Bunları yapmayın. Herkes size değer verecektir. Bu videoda sana uzun uzun psikolojik mesajlar vermeyeceğim. Sadece kitabın ortasından konuşarak çok kestirme bir yolda anlaşılır bir şekilde ne yapman gerektiğini anlatacağım. Herkesin sana değer vermesini istiyorsan önce kendini ucuza satmayı bırakmalısın. Herkese yaranmaya çalışma. Her evet dediğinde biraz daha kayboluyorsun. Herkese derdini anlatma. Herkes dost değil. Bazıları sadece meraklı. Senin hayatını izlemeye meraklılar. Onları keşfet ve hayatından ayıkla. Her lafı cevaplama. Bazen sessizlik en net duruştur. Sessizliğinle en gizemli mesajları verirsin. Her şeye tahammül etme. Tahammül etmek zorunda değilsin. Sınırlarını çiz. Çünkü sınır koymayanın sınırını herkes çizer. Ve son olarak kendini ezdirme. Kendini sev. Sen kendi değerini göstermezsen kimse sana değer biçmez. Unutma, sen değer görmek istiyorsan önce kendine değer ver. Sen kendini değerli kılarsan herkes seni değerli kılar.